Kolay gelsin.
Sağ ol İsmet abi.
Çıkacak mı?
Vallahi inşallah çıkar.
Arkadaşlar şu an
Umudumuz çıkarmaktayım.
keşif yapıyoruz. Nokta belirliyoruz. Şu an Can Hoca'nın aldığı yerden altın çıkarsa orada çalışacağız. Merakla bekliyoruz biz de. Bizim aldığımız yerlerden birkaç parça aldık.
Sen beni böyle hep ansızın habersiz yakalıyorsun İsmet abi.
Ahmet Usta, ayağı cizmenin dibinde bak. Ot var, ot, ot. Ot. Heh. O otu bir dağıt bir.
Aa, görünmüyor değil mi? Büyük ihtimal yüzeyde yok abi bu derinde.
Görünen bir şey yok mu?
Maalesef.
Bu boş.
Aynen.
Ot küpünü bakalım.
Bu boş abi. Demek ki bu şeyde değil bak.
Ot küpü. Aşağıda.
Aynen. Tabana inip duru.
Sen aşağıdan üstünü doldurup gelsin şunu.
Biraz önceki çıkardıklarımız bak.
O zemini var ya güzelce sıyır da şunu doldur.
Buna.
He. Ben pan yapayım onu. Yüzeyde değil.
Zeminden sıyır. Onun aşağısı kil.
Hacıoğlu burada yok. Kapat o videoyu.
Yok değil mi otta?
Orta yok.
Zemine bakacağız şimdi. Dur bakalım.
Abi herhalde zeminde büyük ihtimal ya.
Kilin üstünde malzeme ya. Şimdi belli olacak.
Aynen, aynen, aynen.
Altın zemine inmiş yani.
Evet.
Kil üstünde. Kili sıyıracağız yine her zaman gibi.
Büyük ihtimal öyle olacak hacı. Baksana abi hiç yok hiç.
Yüzeyselde hiçbir şey çıkmıyor.
Yok.
Şimdi kil üstü çalışmayı göreceğiz. Bakalım kilin üstü nasıl çıkacak.
Valla. Bence de. Şurayı şöyle sıyıracağız o zaman hacı oğlum.
Kili sıyıracağız.
Valla.
Malzeme kilin üstünde.
Bunu nasıl sıyırırız?
He?
Nasıl sıyırırız? Ne zaman sıyırırız?
Halledeceğiz.
Peki bulmadın değil mi o zaman? Buldun mu?
Kürek yok ama. Küçük küreğimizi unutmuşuz evde herhalde.
Arabada
Hayır, arabada yok.
Kafayla genişlet genişlet ya.
Al gel bakalım. Ver bana onu. Al telefonu.
Ahmet Usta çıkacak kilin üstünden.
Çıkar. Kilden çıkar abi.
Şimdi kilin üzerine sıyırmakla normal yerden malzeme almak arasındaki farkı göreceğiz.
Evet. Ne oluyor lan? Şu dedem var.
Gel abi.
Buyur abi. Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Buyur ciğerim.
Rahat olun, rahat.
Tamam.
Rahatız zaten biz, her zaman rahatız.
Tamam abi <laughs> gel, gel abi gel.
Relax.
Sağ ol, hoş geldin.
Abla kolay gelsin.
He.
Merak ediyorum da ondan geldim.
He, gel abi gel gel.
Gel gel bak.
Sıkıntı yok, gel. Gel. Sen az önce motorla geçiyordun değil mi?
Evet, sana dedim ya balığa mı gidiyorum diye.
Tamam. He tamam. He. Hatırladım zaten görünce.
Bakalım balık çıkacak mı?
Şimdi balık çıkacak mı acaba? Sen hangi köydensin? Şeyde, Pınar'dan mı?
Kızılcapınar'dan.
Ha, Kızılcapınar.
Dur ses.
Tamam.
Şşt, yer söylemek ulan dur. Üt, üt, üt.
Ah.
Video alıyoruz.
Göründü mü usta? Var mı? Gördün mü abi? Sarıları. Görünüyor bak. Gördün mü dayı? Bak, bak sarıları görüyor musun? Gördün mü? Onlar.
Evet. Sonunda başardık bulmayı.
Ne? Düzgün göstermedi vallahi. Heh.
Niye odaklamıyor telefon?
Biraz şöyle çevirelim.
Uzaktan gösteriyor da yaklaşınca.
Yaklaştım.
Heh. Olay bu.
Abi. Benim mi?
Çıkıyor muymuş altın?
Allah. Sarı var bu. Bunlar altın bunlar.
Evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Herkese bol sarılar.
Bunlar altın abi. Altın su götür.